L G S hazırlık sürecindeki iki bin yirmi bir tayfa, hepinize merhabalar, hepinize selamlar. Malum okullar artık açıldı, çalışmalarımız bir dereceye geldi. Artık online eğitimlerin yerini kısmen de olsa yüz yüze eğitimler aldı. Bana göre bu sizin çalışma motivasyonunuzu artırmak adına önemli bir gelişmeydi. Kendi otokontrolünüzü sağlamak ve arkadaşlarınızla iletişime geçmek açısından önemliydi. Öğretmenlerinizi gördünüz, artık yavaş yavaş sınıflarınızda arkadaşlarınızla beraber çalışmalarınızı değerlendirebileceğiniz bir ortamın açıldığını görüyoruz. Sınav sürecindeki artık iki bin yirmi bir tayfanın aklında önemli üç tane soru var. Bugün biraz bunların üzerinde konuşacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Bu süreçte en çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu: hocam ben bir günümü nasıl planlamalıyım? Kaç saat ders çalışmalıyım? Ders çalışmaya ne kadarlık bir süre ayırmalıyım? Günümü nasıl planlamalıyım şeklinde geliyor. Benim burada tavsiyem şu: özellikle hafta içerisinde online ya da yüz yüze derslerinizin olduğu bir alandan sonra evde yapacağınız çalışmanızı üçe bölmeniz olacak. üçe böldüğünüzde bu çalışmaların ilkini o günün tekrarına ayırabilirsiniz. Uzmanlar diyorlar ki eğer siz bugün öğrenmiş olduğunuz on tane bilginin tekrarını yapmadan yatarsanız yedi tanesini unutuyorsunuz. Ve ertesi güne dünden kalan üç tane bilgiyle uyanmış oluyorsunuz. Bu da sizin soru çözerken en büyük sıkıntı yaşamanızın sebeplerinden bir tanesi maalesef. üç tane bilginin yerine yedi sekiz bilgiyi harmanlayarak, tekrar ederek, anahtar kelimelerle, ki ilerleyen videolarda bunlardan da bahsedeceğiz. Anahtar kelimelerle günü bir tekrar etmenizde kesinlikle fayda var. Bunun için tavsiyem beşli altılı bir tekrar için ayırabileceğiniz bir defter edinmeniz. Bu deftere o günkü tarihi atıp o gün hangi derste ne gördüyseniz onlarla ilgili tekrarlarınızı yapmanız olacaktır. Çalışmalarınızın ikinci kısmında öğretmenlerinizin vermiş olduğu o günkü ödevlerini yapmanız faydalı olacaktır. Ödevleri ne kadar çok erteler ya da ödevlerinizi ne kadar çok ötelerseniz sizin üstünüze daha fazla yük binmesine sebep olacaktır bu. Dolayısıyla o günkü ödevlerinizi günü gününe sıcağı sıcağına yapmanız da faydalı olacaktır. Bunun için de takriben yarım saat, kırk dakika ya da bir saat gibi bir zaman dilimi ayırmanız faydalı olacaktır. Üçüncü kısımda ise, günün üçüncü kısmında ise pekiştirme çalışmalarını ayırabilirsiniz. Örneğin çarpanlar ve katlar konusunu gördünüz. Çarpanlar ve katlar konusuyla ilgili konu eksiklerinizi bitirdiniz. Artık soru çözeceğiniz bir zaman dilimi, o gün için iki ya da üç periyottan oluşan bir çalışma ve pekiştirme süreci kazandırabilirsiniz kendinize. Peki bu süreçte kitap mı okumalıyım, paragraf mı çözmeliyim de önemli bir soru. Çoğu arkadaşımız aslında kitap kurdu ama soru çözerken kitap okumanın bu yıl için çok ciddi bir faydasının olmadığını düşünüyorum. Neden? Çünkü kitap okumak sizlerin entelektüel birikiminize katkıda bulunacak, sizin kelime hazinenizi geliştirecektir. Göz ardı edilemeyecek bir faydası vardır. Ancak karşınıza gelen ortalama soruları çözebilmeniz için Kitap okumaktan çok daha fazlasını yapmak gerekiyor. Kesinlikle paragraf çözmeliyiz. Geçen yılki iki bin yirmi L G S sınavını incelediğinizde sözel bölümde yaklaşık altı bin üç yüz kelimenin olduğunu görüyoruz. Sayısal bölümde de dört bin üç yüze yakın bir kelimenin olduğunu görüyoruz. Aslında okuma hızınız ortalama seksen ila yüz kelime arasındaysa bu soruları okumak için bile sadece ortalama olarak baktığınızda bir bir buçuk dakikanız geçecek. Dolayısıyla hızla yarıştığımız bir sınavda paragraf çözmenin sizin başarınız adına daha çok faydasının olduğunu düşünüyorum. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim. Görüşmek üzere.